Haliliye Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri Kısas Mahallesi Kümeevler bölgesinde yol çalışmalarına devam ediyor. Mahalle sakinlerinin talepleri ve ihtiyaçları doğrultusunda planlanan çalışmalar kapsamında mevcut yollar stabilize edilerek ulaşımın daha güvenli hale getirilmesi amaçlanıyor. Altyapısı tamamlanan bölgelerde ise üst yapı düzenlemeleri yürütülüyor. Kırsal mahallelerde yürütülen hizmetlerin vatandaşların günlük yaşamını kolaylaştırdığını belirten mahalle sakinleri yapılan çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Burası Kısas Mahallesi, yol boyu caddesi, küme evler, yol yapımı bizim Haliliye Belediyesi yol yapımızı ve hizmetimizi, her şeyimizi tam olarak yaptı. Her şeysine ve hizmetine teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi yetkilileri ilçenin tüm kırsal mahallelerinde ihtiyaç duyulan her noktada hizmet üretmeye devam edeceklerini belirtti.